Hep sen böyle bu kılıkla dolaşacak mısın?
Ne var? Beğenemedin mi?
Beğenemedim. Çok rüküş görünüyorsun.
Müthiş ne?
Rüküş rüküş. Aynı senin gibi bir şey. Asıl sen süslüsün. Şu haline bak. Rüküş beton.
Kıskanç.
Beton kafa. Beton beton. Beton. Beton.
Kavga etmeyin ama kardeş kardeş geçinin.
Aa. Hediyeler de geldi.
Evet, kamera da hazır. Sünnet çocuğumuz hazır mı bakalım?
Evet.
Hazır.
Kardeşi hazır mı?
Hazır.
Ana, ona da mı hediye aldınız? Burada sünnet olan benim.
İşte buna pozitif ayrımcılık denir. Çatla da patla.
Evet, takım merasimi başladı. <laughs>
Evet, sünnet çocuğunun annesinden bir kol saati. Sünnet çocuğunun kardeşine de Gönül teyzesinden bir kol saati.
Oh ne güzel valla. Bence sana her gün sünnet.
Anneanneden ellişer lira.
Hı.
Oo.
Hadi bakalım. Çekiyor musun?
Hadi yine iyisin süslü. Sayemde köşe oldu.
Gönül gel gel. Gel sen çek, sıra bende.
Tamam.
Al, al. Gidiyorum. Evet. Çekiyor musun Gönül?
Çekiyorum.
Ya keşke misafir çağırsaydık. Daha kim bilir neler takılırdı.
Şöyle. Hmm.
Hı.
Ha. Hoppala. Bir tane de kızıma. Gel bakayım kızım. Evet, şimdi C D'yi koyuyorum. Ondan sonra bir harmandalı oynuyor Orçun bize. Bir Ege Zeybeği patlatıyor. <laughs>
Harmandalı mı?
Evet oğlum, sünnette adettir. Sünnet çocukları oynarlar.
Ama ben harmandalı oynamayı bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum baba, en iyisi sen bizi apaçı aç.
Aa, Apache ne ayol?
Tamam, Apache istiyorsanız Apache olsun. Koyuyorum o zaman.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.